Biz bizeyiz ve bizim evin eğlencesinde hep beraberiz. Birlikte soluk alıp veriyoruz.
Onu yaşayan bilir. Yaşayan ve bu hizmeti alan, bu hizmetin ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar elzem olduğunu çok daha iyi bilirler. O düşkünlüğe gelmemiş olan bir insan, Dosteli gibi firmaların vermiş olduğu hizmetin çok fazla kıymetini anlayamaz, algılayamaz. Ama hizmet alan Dosteli'nin kıymetini çok daha iyi bilir.
Huzurevi büyük bir huzurevi, soğuk bir isim, soğuk bir yer. Onlar biliyorlar ki biz sonuna kadar evde kalacağız. Kalamadığımız yerde tamam böyle bir evi var, Dosteli'miz var, arkamız sağlam.
Benim teyzelerden, amcalardan aldığım dua, aldığımız dua diyeyim, o bize yeter diye düşünüyorum. Çünkü hani böyle arkada bir koruyucu güç vardır ya, o güç onların duasından ve de bu kadar büyümemizin sebebi de onların duasından geliyor diye düşünüyorum. Çünkü biz onlara bir gidiyoruz, onlar bize 10 kat dua yapıyorlar. Karşılığı bizim mükafatımız çok daha fazla.
Yaşam sevinci kattılar. Her üzgün olduğumda yanımdaydılar.
Hastalarımız zaman geliyor. Burası biliyorsunuz dost eli, dostun eli. Bizim herkesin üstünde elimiz var. Zaman geliyor annemiz yerine koyuyoruz. Zaman geliyor babamız yerine koyuyoruz. Yani ne saatimiz belli, ne dakikamız belli, gece gündüz ama bu hizmetten ben inanılmaz haz alıyorum. Çünkü ben de yaşlanıyorum.
Emeklerini günün ak ekmeği gibi bu ülkeye akıtan bu kahramanları minnet ve saygıyla selamlıyorum. Emekleriniz ve özverili çabalarınız sayesinde Almanya'da Türkler artık bu toplumun ayrılmaz bir parçası. Biz Dosteli olarak sadece size olan borcumuzu ödüyoruz. Ömürlerini bu ülkeye akıtan onurlu insanlara selam olsun. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Dosteli her zaman sizin yoldaşınız olmaya devam edecek.
Samsun Dosteli'ni kurmadan önce biz Türkiye'deki belediyelere Dosteli olarak bir proje götürdük. Yani Türkiye'de şu anda belediyelerin başlamış olduğu evde hasta bakım projesi Dosteli'nden gitme Türkiye'ye.
Sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. İyi eğlenceler.
İş arkadaşlarımız, büro arkadaşlarımız, dışarıda çalışan hanımefendilerimiz, evlere giden yardımlarını teklif edip sunan arkadaşlarımızla her birisiyle birebir arkadaşız. Bu çok güzel bir dostluk oldu yıllar içerisinde.
Yani 130 kişinin şu an sadece üçü, diğer üçü maalesef Türkiye'de. Bizi inşallah seyrediyorlardır. Bahtişen Sönmez, Eşe Çiğdem, Emel İnan. Bunlar bizim vazgeçilmezlerimiz, yanımızda olan canlarımız. Kalpleriyle de bizdeler şimdi. Biliyorum ben. Onların nezdinde de sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizimle birlikte el elesiniz. Dostlarım gurur duyuyoruz.
Tesellisi ne şarkının ne sazın.